Arkadaşlar, bu videoyu sizler için çekiyorum. Lütfen abone olup ve like atmayı unutmayın. Şimdi uçak kalkıp denize gidiyoruz. Merhabalar, ışık kapandı. Lütfen sessiz bir şekilde, şimdi uçak kalkmak üzere. Peki. Şimdi gideceğiz. Kartımızı tek yanımıza alalım. Şimdi hadi gidiyoruz. Şimdi gitme zamanı geldi. Şimdi gidelim. Geldik. Kartımızı böyle buraya bırakalım. Vuralım. <laughs> Şimdi ben boyamı giyeyim. Kıyafetimi buraya bırakayım. Ben de giyeyim. Hadi şimdi hazırsanız gidelim. İlk önce ben gideceğim. İkimiz gidelim ilk önce. Çok güzel, önce gemiye binelim. Gemide gideriz. Hadi biz de gidelim. Hadi gidelim yavaş yavaş. Hadi ama gelme zamanı. Şimdi ya ben bulabileceğim. Şimdi hadi gidelim. Ben gideceğim.
Hadi gidelim. Su, balık, balık, hihi. Yo, yo, yo. İşte çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Şimdi biraz balık tutalım. Hadi bakalım. Şimdi adam sepeti. Balık tutup yiyeceğim ben. Hap hap hap. Ay bu kadar yeter. Ben çok yoruldum. Bir de ben de. Ben kıyafetimi giyeyim. Ben de giyeyim. Şimdi hadi biraz oturalım. Ben ayakta kalacağım. Şimdi ben kakaolayacağım. Ben çilek yiyeceğim. Ben buz yiyeceğim. Ben de çilek yiyeceğim. Hadi gidelim biraz. Ben biraz balık tutacağım. Peki seni bekliyoruz. Balık çıkmıyor. Çıktı. Hop. Çıktı. Çıkmadı. Hadi biz de gidelim. Şimdi gidelim direkt eve, uçağa kalkacak şimdi.
Şimdi eve gidelim. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Hiçbir zaman bunu da unutmayın. Ben kıyafetimi değiştireceğim. Şimdi ne giyeyim? Çok kararsızım arkadaşlar. Şu güzel. Bu güzel. Bu giy. Şimdi küçücük sana şunu gidelim. Bu da var. Bu da güzel. Ama ben bir yemek gerekiyor. Hadi gidelim. Şimdi yemek yemeye gidelim. Baba gel. Şimdi gidelim yemek yemeye. Bakalım oturacak yer var mı? Aa, hepsi her yer dolu ya. Şimdi nerede oturacağız? Ah, biz de gidelim yavaş yavaş. Bak bu başa boz. Buna gidelim. Şimdi biz bir böyle hazır bir tavuk isteyelim. Bize başka da olsun. Bir tane buradan alalım. Bir tane de makarna ben yiyeceğim. Ben yiyeyim.
Aa, kediye verelim bunu. Aa, kedi gitti. Ben sana soracağım ya. Sen ben yemeğimi yiyeyim. Benimki de pişti. Ben dışarıya bakacağım. Dışarısı süper. Hadi bu kadarlık yeter. Şimdi eve gidelim. Başımızı yıkayalım. Evim de uzak Konya'da. Hadi küçük civciv, sen şimdi yat. Hadi biz oturalım. Maske yapalım. Şimdi bir tane daha maskemiz var. Onu tak. Biraz yüzümde kalsın. Akşam da oldu, maskeleri çıkaralım. Şimdi biz de yatalım. Arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizler için videomuzu çekiyorum. Sizi çok seviyorum. Bay bay.